Allah'ın senin kıldığın namaza, tuttuğun oruca ihtiyacı var mı sanıyorsun? Şu hikayeyi dinle, kalbin titresin.
Bir bedevi çölde bir kuyu buldu. Suyu ona göre cennet pınarı gibi tatlıydı. Heyecanla tulumunu doldurdu. Günlerce yol yürüyüp o suyu halifeye hediye götürdü. Halife sudan bir yudum içti, bedeviye gülümsedi ve ona altınlar verip gönderdi. Vezirler merak edip sudan bir yudum aldılar ama yüzlerini ekşittiler. Çünkü su ıpılık ve tuzluydu, içilecek gibi değildi. Halifeye şaşırdılar. Halife onlara dedi ki, o elindeki en güzel şeyi bana getirdi. Suyun kötü olduğunu yüzüne vursaydım, o garibin kalbi kırılmayacak mıydı?
İşte biz o bedeviyiz. Kıldığımız namazlar, tuttuğumuz oruçlar o tuzlu su gibi kusurlu. Ama Rabbimiz o kadar merhametli ki o kusurlu ibadetlerimizi en güzel hediye gibi kabul buyurur. Rabbim, bizim şu tuzlu suyumuzu Kevser şarabı gibi kabul eyle. Kalbi dirilten bunun gibi yaşanmış sır dolu kıssalar için hemen şuradaki videoya tıkla. Dua ile kal.